Güzelsiniz bu arada. Çok rüküşsünüz.
Teşekkür ederim. <laughs> Çok mersi. Hepimiz rüküşüz.
Ay terledim.
Nihal.
Oh.
Çok rüküşsün.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Bakalım yeterince rüküş müsün? Elbisenin eteğinin birazcık daha yukarıda olmasını isterdim. Çünkü bacak boyun çok uzun değil normalde. Hani diyor ya Uğurkan Bey, vücut proporsiyonunuza dikkat edin 80'ler bile olsa.
Hı hı.
Hani bacaklarını daha kısa göstermiş diye düşünüyorum. Onun dışında bir sorun göremedim, beğendim.
Gayet rüküşüm.
Evet, uğraşmışsın bu sefer, seni tebrik ediyorum.
Teşekkürler Nihal'cim. Sen de çok güzelsin bugün.
Teşekkürler.
Özden.
Ay saçım.
Beni şaşırtmadın. Normalde hafta içi kombinlerinde rüküş olduğun için pek şaşırmadım. İlk sezonu izlemen güzel bir şey. Inspiration olarak, ilham olarak. Ama Ezgi Baylar'ın ceketinden giymeseydin keşke. Bir sürü ceket vardı, evet.
Öyle mi? İzlemedim ama.
İzleseydin keşke.
Bunu bir sene önce giydiğim için. Ay nefes nefese kaldım.
Anladım. Öyle.
Özlemciğim sağ ol. Sağ ol. Bugün çok neşeliyim.
Nasıl bir izlemektir anlamadım.
Ben de 4.
İyi, gene iyi yani. Normal iletişim kurabiliyorsunuz. Hiç olmazsa medeni.
Yani kafi. Yeterli.
Ben hiç kurmuyorum yani. <laughs> Gerek de duymuyorum.
Online'a geçmediğinize çok <laughs> sevindim bu hafta. Hiç olmazsa sanal alemden uzak durduğumuz çok iyi oldu. Nazlı Yayla.
Bence tam kendini bulmuş. Eteğinin boyu da biraz kötü gibi. Bu kadar.
Beğenmedin.
Yo, tam kendini bulmuş diyorum işte, rüküş.
Ha, zaten rüküş.
Evet.
Çok da zorlanmamıştır mı?
Evet. Aynen öyle. Sadece eteğinin boyunda biraz yanlışlık var dediği
Nazlı.
Eteğinin boyunda.
gibi Nihal'in. Onu tabii ben bilemeyeceğim. Uğurkan hocamız söyler. Bende de biraz böyle bacak hani kısa olduğu için, üst bedenin uzun olduğu için etek keşke biraz daha yukarıda olsaydı.
Anladım. Teşekkürler Nazlı.
Rica ederim.
Nazlı Hamarat.
Sanki çorabının rengini başka renk giyseydin daha rüküş olabilirdin. Bir de bileğine tozluk istedim. Hani 80'lerin kuralıdır ya, etekle hep tozluk giyilirmiş.
Evet. Hı hı.
Saçların, makyajın güzel. Rüküşsün ama yeterince bence rüküş değilsin.
Hı.
Ha, evet. Ha.
Teşekkürler.
Seni jürinin karşısına alıyorum.
Teşekkürler.
Proporsiyon, proporsiyon, proporsiyon diyorum ve başlıyorum. 4. Şimdi neden? Neden? Neden söyleyeceğim.
Ona da şükrediyorum.
Ceketin üstündeki 90'lar bir kere çıkar onu.
<laughs> Çıkarayım mı? Çıkarayım.
Bak şimdi proporsiyonun normale döndü.
Ay içinde kal.
Şimdi efendim biraz vücudumuzda hatalar varsa ki hepimizin var. Baksanıza kısa bacaklı halime, kısa boyunlu halime hepimizin var. Ona dikkat edeceğiz. Eğer o mont daha burada olsaydı Ya da daha burada olsaydı senin vücudunu en iyi şekilde gösterecekti. Karşıma böyle gelseydin 5'tin kızım, direkt 5.
Gerçekten mi?
Evet ama o mont yanlış.
Ay, o montu
Ben hep proporsiyonu söylüyorum.
Mont yoktu.
<laughs>
Mont yok.
Boğazın serin sularını attı.
O yok.
Maria alemsin ya. Değil mi? Gül Nihal değil mi?
Nihal.
Demin yine bir
Nihal.
Eyvah.
Gül Nihal aldı bir...
Eyvah. Stüdyoyu terk edecek şu an. <laughs>
Ağlayarak kaç Nihal.
Ay Nurum, Nurum şarkı söyler sadece, ben hiç beceremem. Sesim de o kadar kötüdür ki arkadaşlar. Evet, o yüzden 4 verdim. Şu anda şöyle...
Aman ailenin, yani bu tarz benim ailesinin şarkıcısıyım.
<laughs> Aynen öyle. Nurum.
Bir şarkı yollayın be. 80'lerin arabeski olsun. Tanrım diyor kötü kullarını. Sen affetsen ben affetmem. Tabii ki affetmem. Etmeyeceğim. Etmeyeceğim.
Affetsem mi?
Etmem ki zaten. Ben etmem.
Öyle.
Öykü, bitti miydi benim?
Efendim?
Bitmedi.
Bitmemiş.
Peki bir tek şey söyleyeceğim. Hepimiz için ama bu. 80'li yılların tüm oyuncuları, tüm yıldızları bahsettiklerimize bir sevgiler diyelim mi çocuklar? Sevgiler.
Sevgiler.
Sizi 80'li yıllar.
Teşekkür ediyoruz.
Bizi yükselten oyuncular, yıldızlar, sevgilerimizi yolluyoruz. Diyorum 4.
Efendim sizin bir istek parçanız var mı acaba?
İstek parçamız.
Evet.
Yok, biz sıradaki parçaya isim yazdıralım.
Tamam. Kimlere gelsin?
Tüm Yapışık Kardeşler ekibine gelsin.
Tüm Yapışık Kardeşler ekibine Hakan da vardır.
İstek.
Sanki böyle
nasıl bir şey? Yani yani dilimin ucunda ama
sanki Kemal
böyle kekremsi böyle.
Ha.
Böyle
Ben de hiç
böyle sana bir şey geldi, bir ifade geldi. Bitse de gitsek gibi yapıyorsun. Nedir? Ne oldu?
Asla.
Canın mı sıkıldı?
Olur mu ayol?
Hayır, çok terlediysen çıkarabilirsin.
beni kandırmaya çalışıyor burada.
Sorun yok.
Aa.
Ondan bunu aldıysan hiç problem değil.
Bak, senin programını basarız, neye uğradığını şaşırırsın. Nur'la basarız ona göre.
Beni kandırmaya çalışıyor burada.
Duruyorum, ne yapacağım bilmiyorum. Ne orada ne burada. Aradayım.
İadeyi ziyarete bekliyorum.
Öyle bir geliriz ki, öyle bir geliriz ki.
Gelmezseniz arkanızdan konuşurum.
Gelirsek dağıtırız.
Konuş canım,
Davet ettiğiniz gün geldim. Sevgili dostumla beraber, başımla beraber. Bakalım iadeyi ziyarette.
Vallahi ben bilmem, Nurella bilir.
Bugün çaldığımız şarkılar ben bilmem, eşim bilir de tırmalar.
Ya.
İlker, Ivana ile eş olursam gelirim.
Efendim?
Ivana ile eş olursam gelirim.
Uğurkan, Nur'la ben.
Nur'la da Kemo.
Bana bir altın alırsan gelirim canım.
Öyle.
Sen altını üstünü düşünme, boş ver sen.
Ben altın isterim, beşi bir yerde yavrum. Ben kuyumcu torunu değilim ama altın severim.
Şimdi bizim ben eşimle bir düğün ortamı değil aslında.
Hayır, biz yaparız. Biz ortamımızla geliyoruz zaten.
Başımla beraber.
Komple öyle geliyoruz.
Başımla beraber.
Altın.
Dükkan. Altın tamam altın.
Söz mü?
Gel söz.
Lanet.
Nasılsa gitmeyeceğiz.
Lanet abla.
İdare edin. Nasılsa gitmeyeceğiz, idare edin.
Belli olmaz Uğurkan, gideriz.
Nasılsınız?
Basarız yani.
Şeref
Uğurkan bitmedi mi?
Bitti.
Ay Uğurkan Yeter.
bitti. Nurum bitti kardeşim.
Ay benim etimi, kemiğimi, butumu, her şeyimi yediniz yani.
Ay Nur,
Kilolarca yani.
Bugün kendimi açtım. Bırak konuşayım kızım.
Ay lütfen bak kalkıp gideceğim ama günah bana.
Açtın açtın keçir.
Yoksa vallahi sessizliğime gömülürüm.
Evet, Nurella da galiba sıra.
Yani.
Yani.
Maria.
Öf, 4 puan.
Çok çabuk bir şey yapacağım ben Uğurkan'a karşı. Maria, sen 1970'lerin kızlarına benziyorsun. Proporsiyonundaki hata var ki eteğin uzun, biraz onu yukarı çıkar. Tam baseninde olmuş. Çıkar, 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 çıkar.
Yeter, bu kadar yeter.
biraz daha Çıkar.
Yeter.
Ki bacak boyun uzasın.
Tamam.
Ya da kemeri aşağıda indir.
Hafif bir yamuk yap o eteği. Yamuk yap, yamuk yap. Ya evet, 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 evet. Kaldır. Evet, oradan değil, oradan.
Yok, Tek taraflı.
Bu taraftan.
Şuradan mı? Ha,
Tek taraf.
Evet.
Ay Ivana'ya kurban olayım ben.
Ay, oldu mu?
Bak ne oldu, gördün mü? Bak kıvrıldın.
Heh.
Bak ne oldun. Öbür türlü T harfi gibiydin böyle. Bir şeydin yani. Evet canım, 4 verdim.
Teşekkür ederim.
Çok güzelsin. Seni seviyorum. Artık seninle aram iyi benim. <laughs> Çünkü ben seni anlıyorum.
Nasıl anlıyorsunuz?
Sen iyi kızsın.
Evet.
Sen muhafazakar birisin. Seni anlıyorum ben. Yani muhafazakar derken beyninin içinde o senin.
Evet.
Sen ciddi bir kızsın. Sen öyle oturuyorsun, kimseyle konuşmuyorsun.
Nasıl konuşmuyor?
Ondan sonra, pardon?
Nasıl konuşmuyor? Özden ne?
Hayır, o yalnızlığı tercih ediyor.
Yani ona yükleniyorlar.
Yani öyle.
Aslında yalnızlığı tercih etmiyorum ama şartlar bu şekilde gelişti.
Çünkü sen kızlardan pek hoşlanmıyorsun.
Hoşlanmıyorum değil, olaylardan ötürü.
İşte olaylardan olaylardan ötürü.
Evet. Yoksa kızlardan hoşlanmama gibi durumum olamaz.
Ay şimdi yani sen oraya geçtin, beni mi şey ediyorsun?
Hayır, tamam ben susuyorum. Evet, sustum.
Ay 2 saattir iltifat ediyorum sana.
Teşekkür ederim.
Ben seni anlatmaya çalışıyorum.
Ama çok sevindim.
Ama sen de kafa ringo ringo.
Yok, anlamanıza çok sevindim ama kızlara karşı bir şeyim yok.
Kafa ringo ringo. Seni burada koruyorum. Seni anlatıyorum özelliklerini. Ama beni anlamıyorsun.
Teşekkür ederim.
Pardon, yanlışlık oldu.
3 0.
Uzun süre sonra ilk defa anlaşamadık. Ben inat ve ısrarla 4 dedim ancak Hakan inat ve ısrarla 5 dedi.
Dedim, evet.
Çünkü kendisi anlatır.
Efendim çünkü Uğurkan'ın üzerinden ceketini çıkarması ve Nurella'nın da eteğini de düzeltmesiyle sen benim karşıma bu şekilde geldin ve bence 5.
Bize gelişi bu.
<laughs> Evet.
Peki, 5 puan.
Ben bilmem, kocam bilir.
Yeni filminizde oynatacaksınız galiba.
Alo, Ben bilmem, kocam.
Ivana.
Maria, ceketi geri giy.
Ceketi giyeyim mi?
Evet.
Ceketi attım ben.
Attın, tamam. Çünkü Ceket çıkarttığın zaman 70'ler oldun.
4 puan.
Tek parça o ceket ve plastik küpeler ve çorap renkli şey ayakkabı. Elbisende 80'ler değil. Ama saç, makyaj, duruşunu, yürüyüşünü bütün tarzından topladın. Toparladın kendini.
Sevindim.
90'lar.
Ama parlak, payet, cool 80'ler olduğu için.
Mont kaymış 90'lara. Sonunda, 80'lerin sonu.
Evet ama şu anda bu kılıftan 80'ler değilsin.
Kemal.
Teşekkür ederim.
Yeminle bezdim. Senin, şimdi ben bugün çok bonkörmüşüm, şu an fark ettim. Çünkü Gülşah'ın da 80'lerle alakası yok, 4 verdim. Emel'in de 80'lerle alakası yok, 4 verdim. Dolayısıyla haksızlık etmemek adına sana da 4 veriyorum. Ama sen tepeden tırnağa 70'lersin.
4 puan.
Öyle mi?
Saçın da, elbisen de, Çorabın da. Yani o 80'lerde burada krepe önünde bırakmak yoktur. Önünden toplarsın, arkadan kabartırsın. Bu saçlar tamamen 70'lere ait saç. Tepeden tırnağa yanlışsın. Ama dediğim gibi bonkör günümdesin, dua et.
Teşekkür ederim.
4'ü aldın. Yoksa daha az puandı ama dediğim gibi.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz sevgili jüri üyelerimize. Seni yerine alıyorum Maria'cığım.
Gidiyorum.
Sevgili izleyiciler, bu tarz benim de 80'lerdeyiz. Anılarımızı havalandırıyoruz, keyfini çıkarıyoruz. Sonra onları teker teker naftalin ve lavanta keseciklerine sarıp ait oldukları hatıralarımıza sakladığımız raflara ve sandıklara kaldırıyoruz. Çocukken evimizin hayli yıpranmış plaklarından biriydi. Nostaljinin dibine vuruyoruz madem, biraz da oralara uzanalım. Anılar şarkımız Coşkun Sabah karşınızda.